Merhaba, herkese güzel günler, hayırlı sabahlar diliyorum. Sizlerden sıklıkla aldığım bir soruyu bugün konu edinmeye çalışacağım. Ram raporu nasıl çıkarılır? Evet, genellikle bana ailelerimiz bu konuyla ilgili sorular soruyorlar. Peki şöyle cevaplamaya çalışayım. Ram raporu, yani kısaltılmış adıyla Rehberlik Araştırma Merkezi Eğitsel Değerlendirme Raporu olarak nitelendirilebilir, açıklanabilir. RAM nasıl çalışır? RAM'lar psikolojik danışma ve rehberlik hizmetleri ve özel eğitim hizmetleri olarak iki alanda faaliyet gösterir. Özel eğitim alanı içerisinde RAM raporu gerekli olur. Ram raporu çıkarılabilmesi için çocuğumuzda herhangi Milli Eğitim Bakanlığımızın belirlediği bazı güçlüklere sahip olması gerekir. Bunlar bedensel engelli bireyler için bedensel güçlükler, serebral palsi, spina bifida gibi özel, kişiye özgü güçlükler, dil konuşma bozukluklarını kapsayan bazı güçlükler, işte artikülasyon problemleri, fonolojik bozukluklar, kekemelik gibi bazı güçlükleri kapsayan bozukluklar, ondan sonra zihinsel problemleri kapsayan, bilişsel işlemleme, yürütücü işlevlerde problem olan çocuklarımızda zihinsel durum veya gelişiminde gecikme veya sınırda gelişim gibi bazı özelliklere sahip olan çocuklarımız. Diğer grubumuzda yaygın gelişimsel bozukluklar, otizm spektrum bozuklukları gibi yaygın gelişim bozukluklarına sahip olan, bu güçlüklere sahip olan çocuklarımız. Diğer özgül öğrenme bozuklukları, özgül öğrenme bozukluğunda Türkçe, matematik, okuma yazma gibi bazı problemler, güçlükler yaşayan çocuklarımız. İşte bunun gibi bu güçlüklere sahip bireylerde RAM raporu Rehberlik Araştırma Merkezi'nin psikolojik danışmanı, çocuk gelişim uzmanı ve diğer meslek elemanları sayesinde ölçümlenen çocuğun güçlü ve güçsüz yanlarını tespit edip ona uygun eğitim planı, eğitim programı hazırlayan ve bu raporu siz ailelere sunar. Peki rehberlik araştırma merkezlerine nasıl başvurulur?
İlçelerinizde, il veya ilçelerinizde, örneğin İstanbul İli Gazi Osman Paşa ilçesinde bulunan Rehberlik Araştırma Merkezi gibi veya İstanbul İli Bayrampaşa ilçesinde bulunan Rehberlik Araştırma Merkezi'ne şahsen veya okuldan yönlendirmeyle, okulun yönlendirmesiyle başvurabilir. Çocuğunuzda Rehberlik Araştırma Merkezi personelinin uygulayacağı bazı standart dünyada uygulanan test ve ölçeklerden geçerek çocuğun uygun görülmesi halinde eğitsel değerlendirme raporu çıkarılır. Konuyla ilgili çalışmalarımızı biz Bolluca Rehabilitasyon olarak da yürütmekteyiz. Bu kurum üzerinden gidebileceğiniz gibi şahsen, bizzat veya öğretmen başvurusuyla da rehberlik araştırma merkezlerine başvurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan soruları aşağıya not bırakın, cevaplamaya çalışayım.